Tamam, çok sevindim. İki film izleyeceğiz.
Ve toprağın içinde toprağı keşfetmeye çalışıyorlar ama acayip bir şey.
Bu kuru yaprak gibi mesela. Bu andan itibaren temizlik ve geri dönüşüm ekipleri bütün ölü maddeleri toprağın altına götürmek için çalışırlar. Panik yapmayın. Bir kök bölgesinden geçiyorsunuz. Aa, peki. Sizi bırakıyorum. Bacaklarınızı esnetebilirsiniz.
Toprak altı halkı nasıl yardım ediyor onu gördük. Onun için orada bitkiler temel besin maddelerinden yararlandılar. Sonra ne oldu? Yaprakları büyüdü değil mi?
Evet, bu filmde bunu izledik hep beraber. Sorusu olan var mı? Öğretmenimiz diğer videoyu açana kadar. Evet, söyle.
Suyun içinde çözülmüş mineraller var, elementler var. Onlar sizin için yararlı ama yeterli değil. Onun için ne yapmanız lazım? Süt içmeniz lazım, sebze yemeniz lazım, et yemeniz lazım. Bütün bunlardan aslında bitkilerin de yararlandığı temel besin maddelerini alıyorsunuz. Doğada bir denge var. Bitkiler yetişirken her besin maddesini belirli dengede ve belirli miktarlarda isterler.
Bir de iki tane kahraman var. Toprağın içinde gezen iki tane hayvan bizim bu filmin kahramanı. Kim olabilir?
Solucan.
Evet, başka. Köstebek duyduk mu? Evet. Evet. Şimdi köstebekle solucanı izlemeye hazır mıyız? Evet. Toprağın altına ineceğiz.
Toprağın uzun yıllar süren yolculuğundan. Toprak kayaların ufalanmasıyla oluşur.
Yukarıdaki yıla dikkat edin.
Güneş kayaları ısıtır. Rüzgar aşındırır. Yağmursa kayaların parçalanmasını alt toprak milyonlarca canlıyı içinde barındırır. Bakteriler, mantarlar, mikroorganizmalar. Biliyor musunuz, bir çay kaşığı toprakta dünyadaki insan sayısından daha fazla canlı var.
Acaba?
Veriyoruz. Ne yaptık? Havadan oksijen aldık. Toprakların çöl olmasına olanak verecek davranışlarda bulunursak, denizleri temiz tutmaz, deniz çayırlarının ölmesine neden olursak, dünyamız oksijen bakımından fakirleşir ve bizler sağlıklı gelişemeyiz. Onun için aldığınız her bir nefes o kadar kıymetli ki, o kıymet aynı zamanda çevrenin de bir kıymeti. Nereden geliyormuş oksijenimiz? Doğadan geliyormuş. Ormanlardan, çayırlardan ve tabii ki topraktan.
Buyurun.
Toprağın nasıl oluştuğunu.
İşte bu soğuma ve ısınma o kayalardaki çatlakların büyümesine neden oluyor. O çatlakların içine yağmur suları giriyor ve biraz eritmeye başlıyor. Sonra minik minik organizmalar, bitki kökleri giriyor. Onlar kökleriyle kayaları patlatıyorlar.
Değil mi?
Onlar. Aslında biz şunu söylüyoruz sevgili çocuklar. Doğada yürürken bakıyoruz, tertemiz bir doğa. Hiç çöp yok. Hiç çöp atılmamış.
Peki o zaman bizim görevli, belediyenin görevli çöpçülerine ne ihtiyaç duyuluyor? Neden oluyor bu iş? Kim çöp atıyor? Kim?
İnsanlar.
İnsanlar, bizler atıyoruz.
Biz asla çöp atmıyoruz.
Geri dönüştürülebilecek atıkları geri dönüşüm kutusuna atıyoruz.
Biz yeniden toprağa benzer kompost oluşturalım. Toprağını koru, erozyona karşı koru, ormanı koru, ağaçlandır. Türkiye çöl olmasın. Çünkü bu vatan bizim tek yaşam şansımız. Hayrettin Karaca'ya bir duyar mı bilmiyorum ama bir alkış yapalım mı?
Bütün giysilerinizde pamuk var mı?
Var.
Var, var. Önemli miymiş toprak? Çok önemliymiş.
Evet.
Hem giysilerimiz hem gıdalarımız topraktan elde ediliyormuş. Onun için sıkı sıkıya toprakları korumalıyız.
Bunu koyuyoruz. Dediğim gibi dibi kenarına değiyor. Bravo size. Ekim ekildiği için o ayın adına Ekim demişiz. Neden? Ekim'de yağmurlar yağar, toprak gevşer ve sürülmeye, bakıma, ekilmeye müsait hale gelir. Hepsi tohumdur ve bu tohumların içerisinde ben öğrendiğim zaman çok şaşırmıştım. Birer beyin var. Her bir tohumun içinde beyin var. Bu toprağı analiz edecek ve beyne diyecek ki evet ben bu toprakta yaşayabilirim. Bu toprakta çünkü mineraller var, kristaller var. Toprak mücevherleri var.
Oturuyorsunuz arkadaşlar. Ben herkese söyleyeceğim. Herkes otursun.
Birer tane.
Kimin çocuğu?
Ne?
Evet, aşağı doğru. Kızlar bekleyin.
Kaşık şey değil hepsi.
Kapının önüne çıkıp biz... Ama bunun için dediğim gibi etkinliği uslu hızlı bir şekilde bitirmemiz gerekiyor. Ama yakın sularınızı buraya bırakın.
Can suyuna gelsin. Can suyu. Gelin burada can suyu.
Evet, can suyumuzu verdik.
Şu an güzel bir Kasım gününde Marmaris Belediyesi'nin İçmeler'de gerçekleştirmiş olduğu Atatürk Eğitim Bilim Parkı'ndayız. Burada çocuklarımızla bir etkinlik düzenledik. Meşe palamudu ekim etkinliği. Bu etkinlikte çocuklara meşe palamutlarının nasıl ekileceğini anlatırken bir yandan da onlara önceden toprak hakkında bilgilendirme vermek istedik. İki tane güzel filmimizle onların dikkatini topladıktan sonra toprağın için korumalıyız. Toprak doğamızda ne gibi özellikler taşıyor ve neden kıymetli? Biz topraktan neler elde ediyoruz ve toprağı korumak için neler yapmamız gerektiğini, doğaya sevmemiz gerektiğini bu gibi konuları anlatmaya çalıştık. Tabii onlar da amaç bir farkındalık oluşturmak. Sonra her bir çocuk için hazırlamış olduğumuz plastik bardakların içine yerleştirmiş olduğumuz meşe palamutlarını yine belediyemizin kompost Ürünlerinden elde etmiş olduğumuz toprakla doldurarak Erhan arkadaşımız bunu çocuklara nasıl uygulayacaklarını anlatıyorlar ve çocuklar bunları evlerine götürüp çimlenme olana kadar takip edecekler ve çimlendikten sonra da bir yıl içinde fideler meydana gelince onlar da daha sonra bir proje olarak uygun bir yerde, orman alanlarımızdan bir yerde dikimine imkan sağlayacak bir çaba içinde olacağız. Bu çabalar aslında belli bir eğitim sürecinin oluşmasıyla ilgili. Bizim etkinliğimiz bugün öğleden sonra gelecek bir grupla da devam edecek ama eğitimlerimiz bitmiyor. Aslında tema olarak Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte bir anlaşmamız var. Bu eğitimlerin altyapısını oluşturan insan da Profesör Doktor Gelengül Haktanır.
Bugünkü konumuz toprak. Toprak dersen çık dedik ve de videolarımızı izledik Koray'ın anlattığı gibi. Tema Vakfı Eğitim Bölümü ile birlikte çalışıyorum ben ve hayatımızın çok büyük bir kısmını eğitime harcadığımız için gönüllü çalışmalarımız da tabii ki devam ediyor. Gönüllülüğün ve sorumluluğun emekliliği yok deyip çalışmaya devam ettik. Orada eğitim bölümünde okul öncesi dönem için minik tema, ilkokul için yavru tema, ortaokul tema ve lise tema eğitim programlarımız var. Öğretmen rehberlerimiz var. O rehberler Milli Eğitim Bakanlığı'nın programlarını takip eder ve aynı kazanımlar, kavramlar, amaçlar orada da yer alır ki öğretmenlerimiz eğitim programlarını, müfredatlarının içine bu etkinliklerimizi koyabilsinler. Bunun yanı sıra bazı projelerimiz var. Mesela IKEA ile ortak Evimiz Dünya projesi var, Arılar Varsa Hayat var, Ağaç Kardeşliği projemiz var, Sıfır Atık projemiz var, yine iklim değişikliği çalışmalarımız var.
İklim değişikliği.
Eğer e-tema.org'a girerseniz değerli izleyiciler, ya hem tema.org.tr'ye hem web sayfasına hem de e-tema.org'a girerseniz hepiniz orada hava, su ve toprakla ilgili ne diyelim bilgileri bulabilirsiniz, infografikleri bulabilirsiniz, uzmanların makalelerini bulabilirsiniz ki bulun, yapın. Bütün istediğimiz budur. Anne, baba, öğretmen, bakkal amca, sokaktaki herkesin okuması, bilmesi gereken bilgilerdir bunlar ki okula destek olunabilsin. Yani yetişkinlere sesleniyorum burada. Çocuklar okulda her şeyi öğrenemez. Eğer evde değerlerimizi biz verebilirsek, ki çevre eğitimi değerler eğitiminin en önemli konularından biridir. Çünkü biz neyiz? Çevresel yurttaşlarız. Biz vatandaşız. Bu mavi bilyeye, bu yeryüzüne değer vereceğiz ki ileriye attığımız oklar olan çocuklar, torunlar bu güzel dünyada yaşamaya devam etsinler.
Efendim bir kitabımızı tanıtmak ve bu kitabı Marmaris Atatürk Bilim ve Eğitim Parkı'nda görev yapan ve çocuklarımıza Fen bilimlerinin gelişmesinde kıymetli yardımları olan değerli öğretmenimize kütüphaneye koyması için ben hediye etmek istiyorum. Bu kitabımız Final Kültür Sanat Yayınları'nın bizden talebi üzerine hazırlanmıştır. Kitabın yazarı benim. Kitabın düzenlenmesi yani edit edilmesi Profesör Doktor Gelengül Haktanır'a ve ayrıca çizimleri de Sayın Hatice Gürbay'a aittir. Kitabımız çocuklara yönelik bir düzen içindedir. Çoğunlukla ilkokul 4, 5 ve biraz üstü çocuklara göre hazırlanan, toprağı anlatan, toprağın özelliklerini anlatan, toprağın içinde yaşayan canlıları anlatan ve bu süreçte toprağın değerini onlara yansıtmayı hedefleyen bir kitap olarak düzenlenmiştir. Çocuklarla birlikte ebeveynlerin birlikte yapabilecekleri deneysel bazı bilgilere de yer verilmiştir. Bu etkinlikler vardı. Dolayısıyla bu çocuk ve ebeveyn ilişkisini birlikte toprağa yönlendirecek bir yayın olduğunu düşünüyorum. Bu kitabı Marmaris Bilim ve Eğitim Parkı değerli görevli öğretmeni Belma öğretmenimize hediye etmek istiyorum. Tabii kütüphanemizde görmek dileğiyle.
Evet hocam, ben bu kıymetli hediyeniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Öğrencilerimizin adına emin olun çok büyük bir emekle kıymetli okuyacaklar.
Bildiğiniz gibi bugün Atatürk Bilim ve Eğitim Parkı'ndayız. Yüce Önderimiz bizlere bu vatanı ve bu vatan için neler yaptıklarını çok öz bir cümleyle anlatmıştır. Onu ben tekrar etmek istiyorum. Vatan toprağı kutsaldır, kaderine terk edilemez. İşte amacımız bu toprakları her türlü korumak için bir gönüllüler ordusu yaratmaktır. Çocuklarımız da bizim en büyük umudumuzdur.
Fidan, can verir doğaya, ormanlar yurdumda, ormansız kalmadan her insan bir fidan dikmeli yurdumda. Bravo! Evet, söz verdik, altına imzaladık. <clears throat> Fidanları hazırlayıp dikecek miyiz?
Ben Atatürk Bilim ve Eğitim Parkı'nın öğretmeni Belma. Parkımızda her zaman olduğu gibi yine capcanlı yepyeni bir etkinliğimiz vardı. Bu sefer etkinliğimizde Tema Vakfı'ndan sorumlu görevli arkadaşlarımız da bizlere eşlik etti. Yaptığımız bu etkinlikte çocuklara meşe palamudu etkinliği gerçekleştirdikten sonra çocuklara topraktaki canlılarla ilgili çeşitli bilgiler verildi. Yepyeni etkinlik ve programlarda Marmaris'te yaşayan bütün öğrencilerimizi parkımıza bekliyoruz.